Yoldaki bonusları da toplamamız lazım aslında ama şimdi oyuna yeni eklenen kasaba haritasındayız. Birazcık kasabada gezeceğiz. Şöyle bir anlayarak çıkalım hocam. Şehir modları var. Kasaba haritası eklenmiş. Kasabada gezebiliyorsunuz. Tabii mekaniklere biraz alışmak zaman alıyor ama şehir haritamız da bu şekilde arkadaşlar. Işıklandırmalar vesaire, görünüm bu şekilde. Herkese selam kankalar, ben Kürşat. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra Car Parking 3D'deyiz. Geçtiğimiz aylarda bu oyunun videosunu zaten kanalda paylaşmıştım. Oynatma listelerinde birkaç tane videosunu görebilirsiniz. Bugün bir arkadaşımızın, takipçimizin isteği üzerine tekrardan bu videoyu çekiyorum. Oyunla alakalı zaten çok diyecek bir şey yok. Çünkü bunları önceki videolarda da bahsetmiştim. O araç modellemeleri olsun, kaplamaları olsun, ışık yansımaları olsun ve sürüş hissiyatları, mekanikleri olsun. Gerçekten mobilde çok üst seviye kalitede bir oyun. Hatta birkaç tane aracı da sizlere göstereyim tekrardan. Bakın görüyor musunuz? Araç modellemeleri, tasarımları, ışık yansımaları gerçekten harika. Diyecek bir şey bulamıyorum. Normalde eski hesabımdayken 350Z'yi almıştım ben. Fakat oyunu silip tekrardan yüklediğim için bütün her şey sıfırlanmış. Bugün BMW M3 ile devam edeceğiz. Birazcık drift modunda takılacağız. Daha sonrasında da haritalarda değişik haritalar var. Baktım birazcık. Sizlere de göstereyim hatta. Bakın burada. Gece haritaları var, kasaba var, serbest modlar. Bunlarda birazcık sürüş yapacağız. Oyuna bayağı bir harita eklenmiş. Farklı türde, farklı farklı çeşitli haritalarımız var. Bunlarda birazcık sürüş yaptıktan sonra daha sonrasında videonun sonuna geleceğiz. Eğer sizler de bu oyunu ve videoyu beğenirseniz likelamayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu aralar her gün kanala video yüklemeye çalışıyorum. Algoritmalarımız acayip derecede şaşmış durumda. İzlenmelerimiz bayağı bir düştü arkadaşlar. O yüzden destekleriniz, like'larınız ve yorumlarınız gerçekten önemli. Dilerseniz yavaştan bir drift moduyla başlayalım. Bu oyunun drift mekaniklerini gerçekten beğeniyorum. Tabi birazcık alışmak gerekiyor arkadaşlar ama alışınca bence gayet kafa dağıtmalık, eğlenceli bir oyun. Şöyle yavaştan başladık. Yoldaki bonusları da toplamamız lazım aslında ama hayır, drift yanmasın. Puan gidiyordu az kalsın. Eğer çarpsaydık puan sıfırlanıyordu.
2500 puan yapmam lazım şu an. Hadi be. Oyunu bayağıdan beri oynamadığım için mekanikler şu an birazcık tuhaf geliyor bana. Alışmam gerekiyor. Ama alışınca gerçekten keyifli, zevkli bir oyun. Diğer modları da denemiştik. O modlar bana birazcık sıkıcı geldi. Drift modu bana birazcık daha eğlenceli geliyor arkadaşlar. Daha bir akıcı geliyor. İkinci etaba geçtik. Şimdi ikinci etaptayız. Şu farları aslında kapatsak bence daha iyi olur. Bu oyunun haritası bana Farz Etki'yi hatırlatıyor. Farz Etki'de de bu tür bir harita vardı. Şehir vardı. Gerçekten ona çok benziyor harita. Bir yandan şu bonusları da toplamaya çalışıyorum. Tabi bunlar ilk etaplar olduğu için bayağı bir kolay. Çok fazla zorlamıyor. Videoları birazcık kısa tutmaya çalışıyorum kankalar. Çünkü facecam olmadığı için bazılarınız sıkılabilir. Facecam kullanmıyorum çünkü henüz. Belki ilerleyen zamanlarda facecam vesaire bunları da halledebiliriz. O yüzden videoları birazcık kısa yapmaya çalışıyorum. 10-15 dakika civarında. Bunu da güzel bir şekilde hemen tamamladık. Bir sonrakine geçelim. Dördüncü seviyedeyiz. Direğe vuracağız diye bayağı bir daraldım. İyi drift diyor. İleride sola bir dönüş var. Onu gördüm. Şöyle bir dönersek efsane oldu. Çok iyi döndük bu arada. Çok temiz döndük. Oyuna bayağı bir harita eklenmiş arkadaşlar. Şimdi dilerseniz buradan bir çıkalım ve o haritalara da birazcık göz atalım. Orada da birazcık serbest sürüş yapalım. Evet kankalar, şimdi oyuna yeni eklenen kasaba haritasındayız. Birazcık kasabada gezeceğiz. Şöyle bir yanlayarak çıkalım hocam. Şuradan mı dönsek? Çarptık. Son anda kararsız kalınca böyle oluyor arkadaşlar. Şehir modları var. Kasaba haritası eklenmiş. Kasabada gezebiliyorsunuz. Tabii mekaniklere biraz alışmak zaman alıyor ama oyunun gerçekten grafikleri, oynanışı, fizikleri efsane. Egzoz patlamaları, o araç sesleri falan harika arkadaşlar. Kesinlikle bu oyunu tavsiye ederim. Normalde her oyunu sizlere önermiyorum ama bu oyun gerçekten güzel olmuş. Kaliteli bir oyun yani. Böyle yanlaya yanlaya gidelim.
Yolları bayağı bir iyi yapmışlar arkadaşlar. Geniş geniş, güzel güzel gidiyorsunuz böyle. Bazı haritalarda trafik açık, bazılarında kapalı. Şöyle bir dönelim. Dönüşlerde o hızı ayarlarsanız gayet güzel bir şekilde dönebiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar dönmeniz birazcık zor oluyor. Araba savrulup gidiyor. Buradan gittik mi hiç hatırlamıyorum ama buradan da bir çıkalım. Ya buradan geçmiştik galiba. Haritayı şu an göremiyoruz. Harita gözükmüyor maalesef. Buralarda da bir yerler var, bir şeyler var. Oralara da girebiliriz aslında. Bakalım olmadı. Şuradan bir giriş varsa hemen bir içeride girelim. Haritada bu şekilde yeşil şeyler var. Bunları alarak arkadaşlar ek para kazanıyorsunuz. Buranın girişi nerede ben hala bulamadım. Ha, burası galiba. Şuradan bir girelim hemen. Driftle girdik. Ha, buradan uçuyoruz arkadaşlar. Uçalım. Bakalım toplayabilecek miyiz? Toplayamadım.
1 hour later.
Çok hazırlıksız bir şekilde oradan atladığımız için onları toplayamadık. Şu an tekrardan doğduk. Ha, orada hemen sağ tarafta gördüm orayı. Şimdi oraya tekrardan gireceğiz. De nereden giriyorduk? İçimden bir ses tersten gidiyorum diyor şu an ama. Ha, şuradan da giriş varmış zaten. Burası farklı bir yer mi? Burası daha başka bir yer galiba arkadaşlar. Hemen şuradan bir uçalım. Şu paraları da bir alalım. Bu şekilde para da kasabiliyoruz. Tam ortadan mı uçmam gerekiyor? Ya bu mekanikler nasıl böyle? Yine alamadık. Yine alamadım ya. Birazcık daha hızlı gitmek lazım galiba. Bir daha deneyeceğim. Pes etmek yok. Pes etmek yok arkadaşlar. Onları almam gerekiyor. Birazcık daha geriden gelip deneyeceğim. Drift modunu kapattım şu an. Drift modu kapalı. Drift modu açıkken birazcık sıkıntı. Bakın mesela şunu alalım. 50 birim fazladan para geliyor. Burası yeterli olur herhalde orayı almak için. Şu an kaçla gidiyoruz? 100, 150 ile falan gidiyoruz. Birazını topladık mı? Yine mi almadık ya? Sanki içinden geçtik gibi.
No, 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 no.
Neyse bunu kapatalım bir. Bu haritada bu kadar gezindiğimiz yeter arkadaşlar. Bakalım başka diğer haritalarda neler varmış. Onlara da bir göz atalım. Yeni kasaba haritasını denedik. Birazcık sürüş yaptık. Sağa sola baktık arkadaşlar. Şimdi bir de serbest modda gece haritası varmış. Bir de ona göz atalım. Daha sonrasında bu videoyu beğenirseniz, like'larsanız falan diğer modları da deneriz. Bakın mesela şehir 1 haritası var. Şehir 2 haritası var. Liman modu varmış. Orada da yine para toplayabiliyoruz. Çöl haritası var. Otoban haritası falan var.
Bunları hep deneyebiliriz mesela. Oyuna bayağı bir yenilik getirmişler ben oyunun videosunu çekmediğimden beri. Haritaya giriş yaptık. Bu şekilde kaldırımda başlıyoruz. Bakalım birazcık yola çıkalım, neler var neler yok. Şehrin gece görünüşü nasılmış? Buna da birazcık göz atalım. Detaylar, ışıklandırmalar falan. Bunlara da birazcık bakalım arkadaşlar. Daha sonrasında da videonun sonuna geliriz. Çok fazla uzatmadan. Bu egzoz patlamaları bayıltacak beni bu oyunda ya. Acayip hoşuma gidiyor var ya. Bu sesleri, bu egzoz patlamalarını falan bayağı bir iyi yapmışlar. Oyun 10'da 10 bir oyun bence. Burası kapalı galiba. Şuradan çıkalım. Oyun bana biraz bu haliyle, şu an gece haliyle Need for Speed Underground'ı anımsattı. Özledik yani. Nostalji oyunları da özledik. Eskiden oynayabiliyorduk mesela. Bilgisayarımız kaldırıyordu bu tarz oyunları, eski oyunları. Şu an arkadaşlar zor, çok zor yani. Mesela benim evimde FIFA'm da vardı, PES'im de vardı, GTA'm da vardı mesela ama şu an yeni çıkan oyunlar çok fazla yüksek gereksinim istediği için oyunları kaldırmıyor. Güzel bir sistem toplamanız gerekiyor. Bu da haliyle benim gibi bazı oyuncuları mobile sürükledi. Bizler de böyle mobilde oyun oynayıp kafa dağıtmaya çalışıyoruz. Ayrıyetten sizlere böyle hobi amaçlı videolar hazırlıyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur, beğeniyorsunuzdur. Şehir haritamız da bu şekilde arkadaşlar. Işıklandırmalar vesaire, görünüm bu şekilde. Yol birazcık ıslak sanki, nemli gibi duruyor. Grafikleri de yükseğe aldım oysa ki ama bu haritada birazcık kasmalar yapıyor. Birazcık da drift modunda takılalım. Drift moduna geçtik. Şöyle bir anlayalım hocam. Burası kapalıydı. Şuradan çıkacağız. Şurada bir para varmış. Onu da alalım. Oyun bu haritada birazcık kasıyor arkadaşlar. Bilmiyorum sizde de öyle mi ama birazcık kasmalar var maalesef. Uf, teğetle döndük var ya. Ufak güzel şirin bir harita yapmışlar. Gece atmosferli. Her yer aynı zaten. Çok fark yok.
Çıkmaz sokaklar falan var. Kasaba haritası benim daha çok hoşuma gitti. Şöyle de bir dönüş yapalım. Mekaniklere alışınca oyun gerçekten sarıyor yani, keyifli. Tam böyle kafa dağıtmalık bir oyun. Ama mekaniklere alışmazsanız arkadaşlar birazcık sıkıntı. Şurası nereye gidiyormuş? Şuradan da bir çıkalım. Burası da otobana bağlanıyor arkadaşlar. Burada tabii yarış modunu almam gerekiyor. İç kameraya da birazcık geçelim. İç kameradan da sürüş yapalım. İç kameranın ben mekaniklerini pek beğenmiyorum. Bana çok odunumsu geliyor. Çok sert geliyor yani. Bakın mesela bu direksiyonun böyle dönmesi falan. Daha çok böyle Atari oyununu anımsatıyor bana iç kameraya geçtiğim zaman. Dışarıdayken sıkıntı yok ama iç kameraya geçtiğim zaman bu direksiyon hareketleri vesaire birazcık kütük gibi yani, çok ağır geliyor. Bu birazcık daha yumuşatılsa bence çok daha iyi olabilir. 230'a dayandık. 235, 240. İç kamera beni pek sarmadı bu oyunda ya. İçeriden kullanma hissiyatını pek beğenmedim. Baksanıza araba çok savruluyor yani. Direksiyon hareketleriyle beraber direksiyon birazcık daha yumuşatılsa sanki daha böyle bir gerçekçi hissiyat olabilir. İyi bir yere çarpmadık. Neyse şöyle arkadaşlar yavaştan artık bir videonun sonuna gelelim. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Algoritmalarımız dediğim gibi birazcık alt üst olmuş durumda. Videolarımız birazcık az izleniyor. Eğer bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Bu oyunun devamını da kanalda görmek isterseniz lütfen yorumlar kısmında bunu belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu oyunun devamını da yine kanalda çekmeye devam edebilirim, başlayabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kaza yaptık. Hoşça kalın.